Ay söylesem gülersiniz. <laughs> Ekran başına hoş geldiniz. Vallahi söylesem gülersiniz biliyor musunuz? Üç dakikam geçiyor. Böyle bir dalgınlık. Yani böyle daldım biliyor musunuz? Ya o arada da daha doğrusu sabah benim e, sabahki programla ilgili bu Aryen midir? Aryen, Aryen bir kesmiş TikTok'a atmış. Ben onu izliyorum. Aa, baktım ki üç dakika saat geçiyor. Her neyse. K M A. Serhildan Berxwedan. Macbu Azadiye gelime. Yerleki ispas. Evet, ekran başına hoş geldiniz. Xêratın ber ekranım. Çavanı başın. Sevgili hevalên hêja. Ez bawerim hûn baş bin. Hemen belli ew ew bikin layqa xwe lêxin bila ew me bela be bila bernama me bela be. Tiliya xwe ya em dibêjin ya like. L ha Londra'nın L'si değil mi? Londra'nın L'si. Evet. Sevgili arkadaşlar, tabii az önce biraz taradım, ulaştım sağa sola. Bugün yetişir mi? E, yetişebilirmiş. İnfaz yasası çok önemsiyorum. Bu sayı elli binden yüz on bine kadar çıktı. Ben burada yaklaşık işte beklenen on bin kadar Kürt siyasetçinin cezaevinde çıkma olayı. Yani günün aslında en heyecanlı, en şey haberi budur. E, yani biraz önce, ya biraz önce sanırım kim en son açıklaması yapmıştı? Abdullah Güler. Aynı zamanda biliyorsunuz DEM Partisi bugün Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan, Sezai Temelli, Gülistan Kılıç Koçyiğit bunlar gittiler A K P'ye. Ya ama bir haksızlık yapmayalım. Dün ve bugünkü karşılamalar da bayağı sıcaktı. Onu da söyleyeyim. Yani hem M H P'nin demi karşılaması hem de şeyin karşılaması. Bir kere şuna e, sevinmek lazım. E, önemsemek lazım. Demin ciddi bir ağırlığı var. Yani hani geliyorlar karşılamaya bakıyorsunuz. Gerçekten DEM Partisi'nin çok önemli bir ağırlığı var. Tabii ki kitlesi mükemmel. Kütle zaten ağır başlı bir kitle. Öyle böyle değil. E, karşıladılar. Tabii görüşmeler oldu. Şunlar bunlar oldu. Epey bir e, olumlu geçtiğine dair her iki taraf da açıklama yaptı. Yani DEM Genel Merkez'de açıklama yaptı. A K P de açıklama yaptı. Açıklamaları olumlu, e, görüşmelerin olumlu geçtiğini söylediler. Ve e, güzel olan şey e, bunun yüz on bin kişiyi kapsama durumu var. Yani cezaevinde sanırım dört yüz bin kişi var. dört yüz bin kişinin içerisinde yüz on binden bahsediyorlar. Yani yirmi bin siyasetçi çıkarsa yirmi binin on beş bini çok büyük ihtimalle Kürt çocuklarıdırlar ve Kürtlerdirler. Ee, tabii Cengiz Çandar bugün çok güzel bir tavır yine koydu her zamanki gibi. Cengiz Çandar'ı burada tebrik ediyorum ve beni çok eleştirmişti. Cengiz Çandar, ben demiştim ki ya milletvekili olsun olsun bir şey olmaz ha. Ne yani diğerleri oluyorlarsa o da olsun. <clears throat> O zaman bazıları bana demişlerdi ki ya bırak bu Cengiz Çandar niye istiyorsun? Bugün yine bir net bir duruş sergiledi. Ne için biliyor musun? Selahattin Demirtaş için dedi. Yani dedi Selahattin Demirtaş'ı bırakmayacaksanız hiç uğraşmayın bu işlerle.
Yani neredeyse kapımıza gelmeyin der gibi bir şey kullandı. Bu açıdan ben Cengiz e, Çandar'ı burada tebrik ediyorum. Selahattin Demirtaş'la ilgili ve o arkadaşlar, yani devamındaki de işte Adnan Selçuk Mızraklı, Bekir Kaya ve diğerleri, diğerleri, diğerleri. Dolayısıyla e, ya çok inanmayın ha, inanmayın arkadaşım. Mehmet Selim orada bir yazı yazmıyor, bilmiyorum, bazı televizyonlar öyle manşet atmışlar, Suriye'de savaş çıktı, kan gövdeyi götürüyor, inanmayın. Hele hele bir tane e, Türkiye'de yayın yapan birisi var. E, her neyse bir manşet atmış, ben baktım başlığına. Yani adam e, savaş ilan etmiş Rojava'da. Dünyanın haberi yok ama adam savaşı. İnanın üzülüyorum. İnanın üzülüyorum. Yani e, bilgi birikim olmayınca böyle resimlerle, başlıklarla haber yapmak. Mesela daha duayen gazeteciler var, daha duayen emek veren insanlar var. Ya da işte siyasal birikimi olup da bir, bir şey veren televizyonda, yayında insanlar var. Tarih bilgisi, çağ bilgisi, e, her neyse üzülüyorum. Yani Türkiye'de bir televizyon, onu söyleyeyim, başkası kendi üzerine almasın. Başkaları da yapmış olabilir. Özellikle Türkiye'de bir televizyon yapmıştı mesela. yüz bin Kürt'ün izlemiş olduğu bir televizyondur. Gerçi on on beş bin kişi izlemişti yine gördüm. Belki şimdi otuz bine kırk bine çıkmış. Ne yapmıştı? Dört yerde atmıştı. Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Savaş var. Buradan gitti, şuradan geldi. Yok arkadaşlar, <laughs> öyle bir şey yok ya. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evet. Şimdi DEM Partisi merkeze gelelim. Şeyde, hmm, meclise gelelim. Ee, şu anda yayındayım. Yayın sonrası görüşelim. Olur mu? Siz beni aramışsınız neyse. Evet sevgili arkadaşlar, tabii hal böyle olunca e, görüşmelerin ağırlığı DEM Partisi'nden olması son derece önemli ve değerli. Peki bugün bizim e, başlığımız nasıldı? Nasıl bir başlık atmıştım? Çağ dışı bir kafayla Kürtleri yönetmeye kalkışan yöneticiler ya kafalarını değiştirecekler ya da yeniden çağı okuyacaklar ya da hani ben onlara kıymıyorum da yani beyinleri geri dönüşüme gönderme lafını bana kullandırtmasalar iyi olmuş olur sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Diyarbakır'da kadın konferansı var ve yine Leyla orada çok ciddi bir çıkış yaptı. Dünyanın dünya kadın camiası içerisinde bir modelden bahsetti ve bu modeli Kürt kadınları yürütüyorlar. Kürt kadınlarını burada saygıyla selamlıyoruz. Ama gerçekten de bu böyledir. Bu bir abartılı değildir. Amerika'dan Asya'ya kadar, Avrupa'dan Afrika'ya kadar, Orta Doğu'dan Uzak Asya'ya kadar, yine Atlantik'e kadar, okyanus ötesine kadar bütün dünyanın partilerini, örgütlerini bir ara toplayın.
bir Kürt kadın hareketi bulamazsınız. Yani onun kadar güçlü, bilinçli, e, güzel bir başlık mıydı? Teşekkürler, sağ olun. Heval insan yapacağı yaşam. Böyle bir şey bulamazsınız. Yani dünyada böyle bir yok, böyle bir güç yok. Ama işte bu fel, yani bu hangi felsefeyle kadınlar bu noktaya geldiler ona bakmak lazım. Ya kongre yapıyorlar beş bin kişi, on bin kişi. Miting yapıyorlar yüz bin kadın. Nasıl bir şey ya? Ve konferanslara bakıyorsunuz kadın, eş başkanlığa. Bir şey daha söyleyeyim, bugün çok hoşuma gitti. Benim genel merkezde olduğum yıllarda yavaş yavaş eş başkanlık model oluyordu. Biliyor musunuz? Uzun süre Türkiye Cumhuriyeti eş başkanlığı kabul etmedi. Biraz önce Abdullah Güler, AK Parti Genel Başkan Yardımcılarından birisi şöyle diyor. Diyor ki işte ben diyor Efkan Ala, e, öbürü kimdi? E, Özlem Zengin, e, bir kişi daha vardı şeyde A K P'de. E, diyor DEM Partisi eş genel başkanları. Ay bu eş başkanlık için biliyor musunuz ne kadar mücadele verildi? Müthiş mücadele. En son e, Gülten Kışanak şöyle bir cümle kullandı. Eş başkanlık mor çizgimizdir, vazgeçmeyiz diye bir cümle kullandı. Ya oraya kadar geldi ha. Resmi olarak kabul etmiyordu. Şimdi devleti yöneten iktidar partisi anlatıyor Abdullah Güler, e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti sözcüsü aynı zamanda. Diyor işte eş genel başkanı Tuncer Bakırhan ve eş genel başkanı Tulay Hatimoğulları, e, grup sözcüsü Sezai Temelli, grup başkan vekili Gülistan Kılıç e, Koçyiğit'le bir karşılama yaptık. Dedim nereden nereye? Bize ya bu eş başkanlık nedir? O zaman H D P'nin, H D P'den, H D P'den başladı bu eş başkanlık. Bu da nereden çıktı? Yasal değil, anayasaya aykırıdır. Yok yok. Demek ki oluyor. Demek ki yasaya aykırı değil. Demek ki eş başkanlık güzel bir şeymiş. En son bizim kadın hareketi artık e, çok sinirlendi. Gülten Kışanak bir açıklama yapmıştı. Eş başkanlık bizim mor çizgimizdir. Bizi tamam kadın arkadaşlar burada, Selma Gil buradadırlar. Tamam babam alın mor çizginize aman aman dokunmuyoruz. Ama yanında da geçmeyin ha. Vallahi kadın arkadaşların yanında geçmeyin, linç ederler sizi. <laughs> Yani öyle de örgütlüdürler. Birbirlerine de acayip de sahip çıkıyorlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bugünkü görüşmenin temelinde e, önemli olarak ay ya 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 ya. Ha geçti. Yayın bir durdu geçti. Eğer durursa hemen şey yaparım. Hmm, siz söyleyin. Yeni bir yayın <laughs> açacağım. Bir durakladı geçti. Ben mi hızlı girdim yayına öyle durdurdum. Neyse evet yayın bir durakladı ve hemen geçti. Es geçti. O ima şey derim. Umarım biraz sonra tekrar durdurmaz. Onun için o zaman hızlı bir haber vereyim size. Ola ki dursa yayının devamını açacağız. Bir haberlere geçelim. Dünyada neler var?
Beni rahatsız eden bir cümle oldu sevgili arkadaşlar. Çok ayıp yani. Ve bilmiyorum yani bazen hani onun için ben o şey başlığı attım. Çağ dışında kalan Kürt yöneticileri Kürtleri yönetemezler. Vazgeçsinler. Bırakın çağın e, gereklerine göre hareket eden, düşünen arkadaşlar yönetsinler. Onu söyleyeyim. Neden bunu söyledim biliyor musunuz? Bir açıklama Avrupa üzerinde var ama çok nahoş bir açıklama. Onu söyleyeyim. Çok çirkin bir açıklama üstelik. Şöyle deniliyor. Yani bunun güya bir plan. Rojava Güney Kürdistan'a dahil edilecekmiş. Barzani'nin denetimine alınacakmış. Ya bırakın ki parçam birleşiyor. Sen ne diyorsun sen? Ve bunu İdris Bey adına şey yapıyorlar. Bu da neymiş? Marjinal sol kafa. Biz milletiz. Biz ulusuz. Biz halkız. Bize Kemalist marjinal sol bir kafayla Kürtlere yaklaşmayın sevgili yöneticiler. Evet, Almanya'dır değil mi? Ford. Ford yaklaşık bir nokta bir milyon aracını geri çağırdı. Görüyorsun adamlardaki iş yapma karakterini. Ford otomotiv dünyası bir arıza, parça arızasından dolayı bir nokta bir milyon aracını geri çevirmiş. DEM Parti infaz paketi bayram öncesi yasallaşması diye bastırıyor. Umarım bir an önce yasallaşır. DEM Parti A K P heyetine infaz paketi ve hasta tutsaklarla ilişkin düzenlemelerin bayram öncesi yasallaşması gerektiğini net bir şekilde ilettiklerini de duyurdu. Haydi gayret. Üç gün. Yani şu anda aslında parlamentoda, söyleyeyim, şu anda parlamentoda görüşülüyor. Ya ne demek ki yüz bin insan çıkacak arkadaşlar. yüz bin insan özgürlüğüne kavuşacak. Yani o açıda çok heyecanlıyım. Ee, Özel'den de bir açıklama var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel yeni anayasa çalışması için kemerlerinizi bağlayın, bir kere daha yere çakılacağız diye. Onlar zaten karşı cephededirler. Çok istemiyorlar sevgili arkadaşlar. Tarık geniş bir mesaj yazmışsın da Sayın Mamosta, Avrupa'da bazı ülkelerde yönetici ve çalışma elemanlarının çoğunlukla e, çantalı, paralı olmuş ve ülkeye gelen Kürt gençlerine sahip çıkmıyorlar diye bir eleştiri var orada. Umarım sesinizi ve duyarlar. A K P'li Ala, Efkan Ala süreç öngörüldüğü gibi devam ediyor ve akşama doğru yok, aksama duraksama yok. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan ile A K P'li yetkililerin mecliste görüşmeleri olumlu geçti diye bir açıklama var sevgili arkadaşlar. Bugün korkuyorum yayınım durabilir. Almanya Ukrayna uzun menzilli silah sistemleri üretmeyi planlıyor. O da ayrı bir mesele. Almanya zaten savaşa hazırlandı. Yani ordu kuruyor vesaire.
Hamas A B D'li temsilci ile ateşkesin çerçevesinin üzerine anlaştık diye bir açıklama yapmış. Netanyahu, Muhammed Sinvar Gazze'de öldürüldü. Sinvar, Yahya Sinvar vardı ya, bu onun da işte herhalde kardeşi falan olabilir. Ee, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Gazze şeridinde düzenlenen saldırıda Hamas'ın eski lideri Yahya Sinvar'ın kardeşi Muhammed Sinvar'ın öldürdüğünü açıklıyor. Bunu söyleyen Benjamin Netanyahu. Gazeteci Altan Sancar'a soruşturma açıldı. Gazeteci Altan Sancar sosyal medya X platformu üzerinde yaptığı bir paylaşım nedeniyle savcılık tarafından ifadeye çağrılmış. Sancar bu paylaşımda ben bitmeyen devir dönmeyen devran görmedim ve okumadım diye bir şeyler yazmış ama öyle böyle mesele nerede ya, buna dava mı açılır Allah aşkına, böyle bir şey olabilir mi? İlginç. İntihar ettiğini iddia etmişti. Kimdir bu? İzmir Bornova'da asili halde cansız bedeni bulunan Duygu Bölükbaşı öldürmekten yargılanan Emre Turan için ağırlaştırılmış müebbet cezası istendi. Turan Bölükbaşı'nın intihar ettiğini iddia etmişti. Böyle bir haber de var sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Elazığ Spor üç sıfır mağlup ilan edildi. O be. Vallahi ya. Vanspor'u kutlayabilirsiniz. Ya hak etmişti bunu gerçekten Elazığ, değil mi? Elazığ Spor üç sıfır mağlup ilan edildi. Van Spor finalde Batman Petrol'la karşılaşacak. Ayda. İyice golü veren daveti. Şimdi Batman'ı da seviyoruz, Van'ı da seviyoruz. Ne olacak? Ne olacak şimdi? O zaman biz iki slogan atacağız. Bir Batman için, bir de Van Spor için atacağız. Ee, devam edelim. Bu spor haberini hepsini size okuyayım. Kısa bir şeydir zaten. T F F Türkiye Futbol Federasyonu Elazığ Spor'un üç sıfır hükmen mağlup sayılmasına, Van Spor'un ise üç sıfır galip ilan edilerek de finale yükselmesine hükmetti. Bu kararla Van Spor finalde Batman Petrol Spor'un rakibi olmuş olacak. Erciş'te Barış Aneleri Evi açıldı. Van'ın Erciş ilçesinde Barış Aneleri Derneği açıldı. Açılışa çok sayıda siyasi parti ve sivil toplum örgütleri katılmış. Güzel bir şey. NATO Çin'de kaynaklanan siber saldırıları endişeyle karşılıyoruz diye söylüyor. Avrupa Birliği Suriye'ye yönelik yaptırımlarını resmen kaldırdı. Yayındayım ya. Devam edelim. A B D A K P ne? DEM A K P görüşmesi başladı. O zaten geçti. H D K davasında dört tahliye. H D K'nin tutuklanmışlardı birkaç H D K'li. Halkların Demokratik Kongresi H D K'ye yönelik başlatılan soruşturma kapsamında on sekiz Şubat'ta gözaltına alınarak tutuklanan ve aralarında Emek Partisi İstanbul İl Başkanı Sema Barbaros'un da bulunduğu e, dört kişi tahliye edildi. Geleneksel Hakkari müziğini yeni bir tarzda seslendiren Ali Tekbaş, Genimo Gerano Elo adlı parça ile yeniden sahnelerde. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Devlet Bahçeli'yi meclisteki makamında ziyaret etti. Bu önemli bir ziyaretti, onu söyleyeyim. Kurtulmuş yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bundan sonra mecliste görevi düşmektedir. Mecliste bütün partilerin temsil edildiği bir komisyon oluşturulacak. Sürecin kontrol ve öncülük edilmesi de gerekiyor. Türkiye'nin üzerine tarihi bir fırsat geçmiştir. Bu fırsat siyaset üstü bir sorumluluk gerektirmektedir. Bu bir al-ver süreci değil, gönüllü şekilde birlik, beraberlik, kardeşlik sürecidir diye isim vermiş oldular. Sevgili arkadaş, görülecek bir şey midir günün birinde? M H P bir önerge verecek, DEM Partisi destekleyecek. DEM Partisi önerge verecek, M H P destekleyecek. Görülmemiş bir şeydir. Yani meclis tarihinde ilkleri yaşıyoruz. Almanya göç, e, göçü zorlaştırıyor, hedefliyor. Her gün Almanya bunu yapıyor. Erdoğan yeni anayasa için görevlendirdim dediği on isim. Onu sabah size okumuştum. İsterse tekrar da okuyabilirim. Gerek yok. Sabah okumuştum zaten. E, Güler'den e, yani bu Abdullah Güler'den infaz düzenlemesi açıklaması, anlaşmazlık yok. Teknik sıkıntılar var. O zaman demek ki anlaşmışlar infaz yasasında. Yayın donuyor mu? Arkadaşlar var mı başka yayın donuyor diyecek arkadaşım var mı? Yayın. Belki sende, Rojin sende donuyor olabilir. Sorun yok. Tamam Rojin'cim, sen şeyine bak. Ee, sen e, internetine bak. Hemen buradan çıkıyorum çünkü zaten ben de bugün korkuyorum. Bugün baktım bir iki arkadaşın yayınına daha şeydir. Ee, bir müdahale gibi bir şey de yapmışlar. İnşallah bizimki de bir aksilik olmaz. Moskova'da düzenlenen Razar oku, okumaları konferansına dikkat çeken bir durum. Iğdır'da arazi anlaşmazlığı yüzünden iki kadın öldürüldü. Ne kadar ayıp bir şey ya. Yazık. Devam edelim. Badili aşireti bir aile tanışma toplantısı Kürdistan bölgesi dahil birçok bölgede katılma gerçekleştirdi. Toplantıya aşiret üyesi eski Başbakan Binali Yıldırım. Aa, Binali Yıldırım da Badili midir? O da oraya katılmış. Neler konuşuldu AK Parti ve görüşmede? Onlar zaten neler konuşulduğuna bakalım mı? AK Parti ile DEM Parti'nin görüşmesinde. Teğet geçti değil mi? Teğet geçti, evet. Rahmi abi teğet geçti. DEM Parti AK Parti ile yapılan görüşmeye dair yaptırdığı, yaptığı açıklamada sürecin sağlıklı ilerlemesi için atılması gereken adımlar ve meclisin üstte, üstleneceği rolün de konuşulduğu görüşmede kurulacak komisyona dair karşılıklı değerlendirmeler yapıldı. Görüşmede özellikle de infaz paketi, hasta tutsaklara ilişkin düzenlemeler ve bu düzenlemelerin de bayram öncesi yasallaşması konusunda da toplumun ve partimizin beklentileri net bir şekilde ifade edildi, söylüyor AK Parti. DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan ile Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Sezai Temel ile oluşan heyet AK Parti heyetiyle görüşmeden görüştü.
AK Parti Genel Başkanı Efkan Ala, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Grup Başkan Vekili Abdullah Güler ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'le katıldığı görüşme yaklaşık e, iki saat sürmüş. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Görüşmede Türkiye bölgede yaşanan gelişmelere ilişkin kapsamlı bir fikir alışverişi yapıldı. Bu çerçevede Barış Demokratik Toplum Çağrısı'nda sonra yaşanan gelişmeler ve Türkiye'nin demokratikleşme süreci, DEM Parti İmralı heyetini Sayın Abdullah Öcalan ile gerçekleştirdiği görüşme ve P K K'nin on iki Mayıs'ta açıkladığı kongre kararı ile sonrasındaki gelişmeler ele alındı. Sürecin sağlıklı ilerlemesi için atılması gereken adımlar ve meclisin üstlendiği rolün de konuşulduğu görüşmede kurulacak komisyona dair karşılıklı değerlendirmeler yapıldı. Görüşmede özellikle infaz paketi, hasta tutsaklara ilişkin düzenlemeler,